Soru cevap serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra, yani 3-4 aylık bir aradan sonra bu serinin ikinci videosunu çekmek istedim. Size şöyle söyleyeyim, ilk soru cevap videosunu 2000 aboneyken yaptım. O yüzden 150 civarı bir yorum geldi ve çok da fazla beğenilen sorular yoktu. Lakin gene en beğenilen soruları ve Discord grubumuza sorulan soruları aldım. Bu arada grubun linki de açıklama kısmında. Soruları cevaplarken gözünüz videoya dalsın diye bir oyun videosu koydum. Ama tabii ilgili panellerden bahsederken panelleri de göstereceğim. Bu bilgiyi de verdikten sonra soru cevaba geçelim. İlk soru. Shanks neden One Piece almaya uğraşmadı veya almak istemedi? İstediyse o kadar güçlüyken ve tayfası da güçlüyken nasıl alamadı? Veya o odaya gidemedi? Gittiyse neden hiçbir şey yapmayıp sadece Luffy'yi bekliyor? Shanks'in One Piece'in yerini bildiğinden pek emin değilim. Çünkü Gaban elinde bir kalemle adanın yerini belirledik derken Shanks ve Buggy o masanın başında gözükmüyor. Animede yanlış hatırlamıyorsam bu sahnede Shanks ve Buggy de gözüküyordu ama bu filler, yani mangada yok. Ama hadi gelin beraber Shanks'in bu adayı bildiğini varsayalım. Shanks gene hiçbir şey yapamaz çünkü Roger o odaya gitmesine rağmen çok acele ettik ve erken geldik diyordu. Bu sözün bildiğimiz tek sebebi Poseidon doğmamıştı. Tabi neden böyle dediğinin başka sebepleri de vardır elbet ama şu an henüz bilmiyoruz. O zaman Shanks'i şu an engelleyen hiçbir şey yok. Sonuçta Poseidon doğdu, her şey yerli yerinde dediğinizi duyar gibiyim. Zaten Shanks de bunun farkında. Sizce Shanks boşu boşuna mı yeni nesil üstüne bir bahis oynadı? Hiç sanmıyorum. Mihawk'a göre Luffy'nin en tehlikeli özelliği insanları kendi etrafına çekme gücü. Teknik olarak haksız sayılmaz. Bu sayede bir tane antik silahı eline almayı başardı. Belki de bu sayı 2'dir. Momo'yu da bir antik silah olarak gördüğümden bahsetmiştim. Her neyse, konuya dönecek olursak Shanks'in yeni nesil üstüne bir bahis oynaması Shanks'in ileride bu nesili kullanacak olması anlamına geliyor. Hani mantıken kazanan ata bahis oynarsınız değil mi? Uzun lafın kısası Shanks aslında yeni nesile bahis oynayarak Korsanlar Kralı olmak için Kaido, Big Mom ve Beyaz Sakal'dan daha iyi ve daha net bir uğraş verdi. Diğer soruya geçelim. Weevil'ın gücü hakkındaki fikirlerin neler? Şimdi Weevil gerçekten çok güçlü bir karakter olabilir. Borsalino Weevil için genç beyaz sakalın mutlak gücünü hatırlatıyor demişti. Şimdi bu ne anlama geliyor olabilir? 1. Gerçekten genç beyaz sakal gibi güçlü. 2. Genç beyaz sakalın yeteneğine benzer bir güce sahip. Eğer ilk dediğim gibi ise Weevil, Mihawk'la beraber en güçlü Shichibukai olabilir. Eğer ikinci dediğimse, ki ben böyle olmasını istiyorum, oldukça tutarlı bir olay olmuş olur. Çünkü Weevil'ın katliam yarattığı köye baktığımızda adanın üstünde bir gemi görüyoruz. Ne alaka? Hani bir gemi neden karada olur ki? Şimdi size soru soruyorum. Bu geminin karada olmasının sebebi deprem deprem meyvesi gibi bir güçten ötürü olabilir mi? Yani Weevil'ın bir şekilde titreşim meyvesi varsa veya başka bir özelliği, bu da bulunduğu mekanı sallandırmaya sebebiyet veriyorsa bu geminin karada olmasının sebebini çok iyi açıklamaz mıydı? Ben Weevil'ın bu çeşit bir güce sahip olduğunu düşünüyorum. Artıdan Weevil'ın zayıf noktasının da bacakları olduğunu düşünüyorum. Eiichiro da böyle küçük mizahi panellerle gerçeği yansıtmayı çok sever. Annesi Weevil'ın bacaklarına vurduğunda çok acıdı anneciğim demişti. Bana kalırsa bu panel Weevil'ın zayıf noktasını gösteriyor. Ki baktığımızda bacakları da o kadar sağlammış gibi gözükmüyor. Diğer soru.
Wano sonunda Hasır Şapka filosuna kim veya kimler katılır? İlk olarak kesinlikle Wano'lu samuraylar katılır. Yaşarsa Law ve tayfası katılır. Kid katılır mı pek emin değilim. Birisinin altında çalışacak birisine benzemiyor çünkü. Beyaz Sakal tayfasından Marco ve yaşayan tayfa üyeleri de katılır. Aklıma başka karakter gelmedi ama sizin aklınıza geldiyse yorumlarda belirtebilirsiniz. One Piece evreninde kimi kaptan yapardın? Pardon, kaptan olsan kimi sağ kol yapardın? Zoro. Hani kesin ve net bir cevap. Zoro gibi bir sağ kolum olsaydı denizcileri karşıma alırken hiç çekinmezdim. Kesinlikle Zoro yanıtını veriyorum bu soruya. Evet, 4 tane soru sorulmuş ama en üstteki soruyu alacağım. Diğerlerini yorumlara yazarsanız ve beğenilirse diğer soru cevap videosunda cevaplarım. Bu arada unutmadan daha fazla soru cevap videosu gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Roger'ın idamı sırasında şimdiye kadar neden hiçbir amiral veya denizci gösterilmedi? Bunun hakkında ileride bir video gelecek zaten ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki Roger dünyadaki tüm sırları bilen tayfa arkadaşlarını öylece bırakıp idam olacak birisi değil. Çünkü bildiğiniz gibi Roger tıpkı Luffy gibi tayfa arkadaşlarına çok önem veren birisi. Sırf birisi tayfadaki arkadaşıyla dalga geçti diye koca bir filoyu yok etmiş bir insandan bahsediyoruz. İnanıyorum ki hükümet ile Roger arasında bir anlaşma oldu. Sebebi ise arkadaşlarının güvenliği. Dediğim gibi ileride bunun hakkında bir video gelecek. Diğer soruya geçelim. Sence Shanks kırmızı ponegrifi dünya hükümetine vermiş olabilir mi? Ben aslında ilk başta böyle olduğunu düşünüyordum. Shanks hükümete bu poneglifi verdi ve hükümetle anlaştı diye. Sonuçta kırmızı poneglifin kamuoyuna duyurulması, Raftel'in duyurulması gibi bir şey. Bu sayede Shanks de bazı ayrıcalıklara sahip olmuştur diye düşünüyordum. Bu konu hakkındaki fikirlerim biraz değişti ama böyle bir şey olsa neden oldu demem. Sanji bacağını nasıl yakıyor? Bunu SBS'de Oda'ya soruyorlar. Oda'nın verdiği cevap ise şu. Sanji'nin ruhundaki tutku bacağındaki alevden daha yüksek yanıyor. Vergo sırasında kemiği çatlamasa gen oynayışı derim. Ama Vergo'nun olayı gen oynayışını bozuyor. Çünkü Yonji'yi hatırlıyorsanız Sanji'nin darbesiyle kafası bükülmüştü. Ve bir pres makinesiyle bunu düzelttirmişti. Hani Sanji'nin geniyle alakalı olsaydı Sanji'nin orada bacağı çatlamazdı. Diğer soru. Bunu her yere yazıyorum ama Mihawk, Imsama, Hakuba, Zunesha gözleri aynı ve farklı renkler. Sarı, kırmızı, mavi, yeşil. Bir de Zunesha'nın gözlerindeki çember Momo emir verdiğinde gidiyor. Yani o göz lanet olabilir mi? Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Yani şöyle söyleyeyim, Mihawk'ın gözleri ile Hakuba'nın gözleri arasında bir bağlantı olabilir. Hatta olsa ilginç olurdu. Cavendish Hakuba'yı kontrol altına alamıyordu. Belki Mihawk kendi içindeki laneti kontrol altına almıştır ve gözü böyledir. Ama diğer saydığım karakterler arasında bir bağlantı olduğunu sanmıyorum. Son soru. Sence Roger hasır şapkayı nereden almıştır? Kimden ona miras kalmıştır? Şimdi bu konu hakkında uzun zamandır bir düşüncem var. Hasır şapkayı takan kişilere baktığımızda hep özgürlüğü benimsemiş, kimsenin emrine girmek istemeyen korkusuz ve maceracı kişiler olduğunu görmüşüzdür. Ayrıca Mary Geoise'de büyük bir hasır şapkanın gözükmesiyle beraber hasır şapkanın sıradan bir şey olmadığını anlamışızdır. Ben bu hasır şapkayı miras alınan iradeymiş gibi görüyorum. Zaten şu son videolarımda bu kavramı çokça açıkladım. Tekrar açıklamayacağım. Ama ben hasır şapkanın bir şekilde nesilden nesile geçtiğini düşünüyorum. Roger'dan Shanks'e, Shanks'ten Luffy'ye. Peki bu ne zamana kadar devam edecek? Bence şafağın ortaya çıkışına kadar. En son kullanıcının Luffy olacağını düşünüyorum. Peki seride daha önce bu saydığım karakterler dışında başka bir hasır şapka sahibi gördük mü? Aslında benim hasır şapka konusunda böyle düşünmemin en büyük sebebi Noland flashback'inde gördüğümüz bir panel. Noland maceralarını çocuklara anlatır. Çocuklara anlatırken bu çocuk dikkatimizi çekiyor. Dikkatimizi çeken çocuğun kafasında Luffy'nin hasır şapkasına birebir benzeyen bir hasır şapkanın olduğunu görürüz. Noland hikayelerini anlatırken sadece bu çocuğun aşırı etkilendiğini görüyoruz. Peki size soruyorum. Bu çocuk ileride denize açılmaz mıydı? İşte dostlar, bu çocuk Noland'dan nasıl etkilendiyse Luffy de Shanks'tan öyle etkilendi. Unutmayın, bu gördüğümüz flashback 400 yıl öncesine ait. Yani bu şapkanın nesilden nesile geçmesi, Roger'ın bir anda Imu'nun karşısındaki hasır şapkayı ile aynı hasır şapkayı yapmasından daha mantıklı geliyor bana. Sen bir köydesin, hasır şapka yapıyorsun ve tesadüfen Mary Geoise'deki o efsanevi hasır şapkayı ile aynı hasır şapkayı yapıyorsun. Kulağa çok komik geliyor böyle olunca. Hani demek istediğim çok büyük bir rastlantı olmuş olurdu ve çok da göze çarpardı böyle bir şey olsa. Umarım dediğim gibi bir şey olur. Hem bu da Luffy'nin o seçilmiş kişi imajını bozar. Çünkü bu hasır şapkayı takan çocuğun ve Luffy'nin hasır şapka dışında görünen tek ortak noktası D olmak vesaire değil. Tek ortak noktaları maceradan çok etkilenmeleri. Evet, soru cevap videosunun sonuna geldik. Eğer size soru sormak istiyorsanız yorumlar sekmesinde yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Yalnız yorum yapmadan önce eğer soracağınız soru sorulmuşsa onu beğenseniz daha iyi olur. Hem yorum kirliliği de olmuş olmaz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bana katılan bu arkadaşlara çok teşekkür ediyorum ve videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.